Şu ihale meselesi canımı sıkıyor.
Şimdilik borçları düşük göstermeye devam et. Malzemeler için konuştun mu?
Evet. Kağıt üstünde maliyetin yarısını gösterecekler. Tabii biz kalanını ödediğimiz müddetçe.
Filizlerin ihalede zarar edeceklerini anlamamaları gerekiyor.
Bir gün mutlaka anlayacaklar.
Bir süre her şeyin iyi gittiğini düşünsünler. Sonra da bam!
Sanırım Tekinerleri kendine muhtaç etmek istiyorsun.
Bravo Fatih.
Keşke beni karıştırmasaydın.
Arkadaşım olduğunu sanıyordum.
Arkadaşınım ama bu yaptıkların hoşuma gitmiyor.
Her zaman hoşlanacağın şeyler yapamam, değil mi? Merak etme Fatih. Seni belaya bulaştırmam.
Ne oldu? Ne var?
Şu çocuk. Ne zaman çıksam kapıda görüyorum. Hadi gidelim.
İyidir senden.
Aynalı iyi düşün. Silah alıp odana falan koymuş olmayasın.
Silah bu Yılmaz. Alsam hatırlamaz mıyım?
Anlamıyorum. Ya şifreyi bizim dışımızda başka kimse bilmiyor ki.
Belki bir kasa hırsızının falan işidir, olamaz mı?
Olabilir de buraya nasıl girecek?
Ya da içeriden biri.
Hayır hayır. Burada çalışan hiç kimse böyle bir şey yapmaz.
Ya peki bu şirketin kasalarını izleyen özel bir güvenlik sistemi yok mu?
Projedeki yeri şurada.
Gördüğünüz gibi yeni alınan malzemelerle inşaatın temelleri atılmaya başlandı.
Ben yokken çok iyi işler yapmışsınız.
Açıkçası ben pek inanmıyordum ama bu ihale kârlı olacak gibi.
Peki malzemeleri ucuza almaya devam edebilecek miyiz?
Tabii ki. Prensipte böyle bir anlaşmamız var.
Bunu kağıt üzerinde de görsek iyi olurdu.
Bu adamların bir şey imzalama alışkanlığı yoktur. Sözlerine güvenmek zorundayız. Tabii bana itimadınız yoksa...
Sen güveniyorsan sorun yok.
Evet. Güveniyoruz. Değil mi Fatih?
Tabii.
Konuşulacak bir şey yoksa biz kalkalım.
Tamam, teşekkürler.
İyi günler.
Bu benim odamdaki kasayı izleyen bir güvenlik kamerası var mı?
Kemal Bey zamanında konulmuştu. Haberiniz var sanıyordum.
Kemal abiye bak. Öldü ama sanki bize hala yardım ediyor.
Peki bu kaydedilen görüntüler saklanıyor mu?
Bir ay kadar saklanır. Sonra silinir.
Ya bu kayıtları polise mi teslim etsek?
Yok yok, şimdi değil. Silahın buradan nasıl çıktığını gözümle görmek istiyorum. Bir göstersene.
Hı, tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.